Merhaba değerli Deda Haber izleyenleri. Bugün Kaleiçi'nde e, köklü esnaflarından Yıldızlar Giyim'deyiz. Yıldızlar Giyim'in çalışanı Uğur Bey ile birlikteyiz. Uğur Bey, kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Uğur Yılmaz. Yıldızlar'da beş seneden beri çalışıyorum. Yıldızlar personel olarak on üç personelimiz vardır. altı katlı mağazamız vardır. Her mağazamızda ayrı ayrı bölümlerde, katlarımızda güzel ürünlerimiz vardır. Kampanya ürünlerimiz vardır. Ayrıca e, Ankara Asfaltı beşinci kilometrede mobilya mağazamız da bulunur. Düğün yerimize bulunur. Mağazamıza bekleriz.
Az önce bir kampanyanız olduğunuzu söylediniz. Hangi ürünlerde kampanyanız var?
Bütün ürünlerde, gelinlik, nişanlıklarda hepsinde kampanyamız vardır. Kaleiçi'mize bekleriz.
En çok hangi ürünleriniz satılıyor?
Genelde düğün kıyafeti, gelinlik, nişanlık, abiye, elbise, takım elbise, damatlık bölümümüz genelde flash bizde, yani Kaleiçi'mizde önemli kampanyalarımızda bulunur.
Peki siz neden tercih etsinler? Farkınız nedir?
Farkımız kale içinde altı katlı mağaza, asansörü olması, e, hizmet, elemanlarımızın hizmet vermeleri bizim için önemli olan hizmettir. İstediklerini bulabilirler kale içinde, Yıldızlar Giyim'de. Güzel kampanyamız vardır. Kampanyalar her zaman devam edecektir.
Yanında bir gelinlik görüyorum. Gelinlik modellerinizden bahseder misiniz?
Ben de şu anda bin iki yüz tane gelinlik modelimiz var. Her e, türde, her şeyde modellerimiz türbanlı olsun, normal olsun, her ürünlerimiz çoktur. bin iki yüz tane gelinlik modelimiz vardır. Damatlık bindallı, hepsi e, renkler, damatlık renk model, modelleri mavi, bordo, lacivert, siyah, beyaz, krem, her türlü e, model, damatlık modellerimiz bulunur. E, takım elbiselerde de kampanyalar vardır. Gömlek, kravat hepsi içinde yüz seksen liradır. Kaleiçi Yıldızlar Giyim bekleriz.
Teşekkür ederiz. Her türlü ürünün bulunduğu Kaleiçi Yıldızlar Giyim'den uygun fiyata şık giyinebilirsiniz.